Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün bilgisayarda video çekiyorum. Çok bugün dedim değil mi? Evet. Bilgisayarda ben video çekiyorum arkadaşlar. İlk kez. Arkadaşlar hangi videoyu çekeceğime çok kararsızım. Among Us'um var. Sonra G T A San Andreas'ım var. M T A'm var. Wolf Team'im var. Bu oyunlardan hangisini oynamak istiyorum? Bir de P U B G var. P U B G telefondan çekiyorum. Bu oyunlardan hangisini oynayayım? Bu da G T A'mız var da. Ha, bu G T A oynamam ya. Yok. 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 yüz T L'lik oyun. Çökmüş. Bilgisayar çökerti olmaz. Arkadaşlar hangi oyunları oynayayım? Yorumlara bekliyorum. Cevap vermezseniz bence ben kendim seçeceğim. Ama siz beğenmeyebilirsiniz. Yani istediğiniz oyun varsa da yazın, onu indireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani bana zamanınızı ayırdığınız için. Kanalıma şuradan bir gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur. İzlediğiniz için o zaman teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.